Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli Emre kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce bir tane espri yapmak istiyorum. Lütfen videomu kapatmayın, dislike atmayın, abonelikten çıkmayın. Ama bu espriyi yapmam lazım, lütfen dinleyin. Yapıyorum, hazır mısınız? Acıktıysan sandalye. <laughs> Hadi hemen videomuza başlayalım. Bu sabah kalktım, uykudan uyandım. Dedim ki her gün her gün her
Arkadaşlar bu benim kanalımın en önemli lore videosudur.
Genel olmayan izleyici donated elli Türk Lirası. Neden dayı?
En önemli lore videosudur bu. Eğlenceli Emre kanalın ismi. Bu videoyu her yerden yok etti ama bizimkiler Wayback Machine'den bulup gene getirdi.
gün benzer şeyleri yapıyoruz. Bugün farklı bir şey yapalım dedim. Acaba ne paylaşsam dedim. Bugün aklıma bu geldi arkadaşlar. Sizlere çok özel, sadece kendime ait olan ekmek arası nasıl yapılır? Bu lezzetli ekmek arasının tarifini vereceğim. Beğeneceğinize eminim. Yani bugüne
Biraz durumu yok arkadaşın. Ee, haberiniz olsun.
kadar kime yaptıysam beğendi. Eminim sizler de beğenirsiniz. Ben bu arada
Durumu biraz yok Emre'nin. Hani şey yapmayın.
başladım. Önce şöyle göstereyim. Bize bir yarım ekmek lazım arkadaşlar. Bu arada hala uykuluyum. Bize böyle bir yarım ekmek lazım. Yarım ekmeğimizi alacağız. Böyle açacağız.
Bak taşak geçeni sikerim Eğlenceli Emre'yle. Durumu yok adamın. Kal elimizdeki malzemeyle tutorial çekiyoruz. Taşak geçmeyin.
Ekmeğimizin içine ilk katman olarak yağ sürüyoruz arkadaşlar. Yağ biraz bol sürersek daha iyi olur. Tamam, bu kadar yağ sürmek yeterli. Şimdi bunun üzerine önce birazcık tuz dökeceğiz. Tamam. Çok az döktüm, size fazla gelebilir. Şimdi bunun üst katmanlarını hazırlayacağız arkadaşlar.
Canın sağ olsun.
Önce domatesi doğrayacağız.
Ters ama olsun. Canın sağ olsun.
Şimdi bu yağ katmanının üzerine bu domateslerden koyacağız. Fazla domates koymamamız gerekiyor. Çünkü fazla domates koyarsak diğerlerinin tadını bölebilir. Üzerine çok az daha tuz ekeceğim. Şimdi bir üst aşamaya geçiyoruz. Süzme peynir. Ben bunu kullanıyorum. Sadece domateslerin üzerine ekleyeceğim. Of, harika gidiyor gerçekten. Yalnız süzme peynirden canım çekti. Ben biraz daha ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şimdi yine bir
Oğlum son parçayı da koydu paketteki.
üst aşamaya geçiyoruz. Şimdi yeşilliklerimizi doğrayacağız. Bunlar maydanoz.
Bu kadar yeterli. Sizlere biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Ben her sabah kahvaltısını, hatta genellikle her gün tüm
Teknik bayağı iyi dayı, aşçıyım eyvallah.
öğün yemekleri tek başıma yapıyorum. O yüzden kendimi birazcık geliştirmiş durumdayım. Böyle hızlı kesme olaylarında. Yoksa aşçılıkla herhangi bir alakam yok. Onu da söyleyeyim. Ama tabii Boluluyuz ya hani. Bütün aşçılar genelde Bolu'dan çıkar. Belki de onun biraz etkisi vardır. Üzerine yeşilliklerimi atıyorum. Maydanozun da kokusu çok güzel gerçekten. Şimdi bu kısımda asıl tadı almak için değişik bir şey yapacağız. Önce üzerine böyle birkaç damla limon damlatacağım. Fazla olmaması gerekiyor. Birkaç damla yeterli. Şimdi bunun üzerine çok az tuz ekleyeceğim. Ve kırmızı biber. Sadece üst kısımlara ekliyorum. Üst taraflarda biraz acı gelecek. Aşağı doğru gittikçe daha da, daha da çok tatlanacak. Yine bu kısımda üzerine çok az nane ekliyorum. Çok az. Sadece böyle bazı yerlerde
Bu tarif hani milyon kere aynı tekmeyi atan adam var ya. Adam aynı tekmeyi milyon kere atıyor. Ondan sonra o kadar güçlü bir tekme oluyor ki her şeyini kusursuz yapıyor. Milyon kere kahvaltıda yapılmış bir sandviç bu. Yani niye bundan böyle garip garip şeyler yapıyor? Sebebi o.
tadımlık gelmesi için. Ve orta kısma doğru böyle karabiber ekliyorum. Şimdi tepsimizi yine böyle alalım. Üzerine de göbek keseceğiz. Bu göbek dediğim şey, hani çiğ köfte alıyoruz ya. Çiğ köfte aldığımızda yanında da bunu veriyorlar. O ondan arkadaşlar. Iceberg falan da diyorlar. Bu kadar yeterli. En üst kısma da bu göbekten saçacağız.
<laughs> Adam marulu bir tek çiğ köfteyle geliyor. <laughs> Adam marulu bir tek çiğ köfteyle geliyor sanıyor. <laughs> Hayır oğlum, adam <laughs> anlatırken niye öyle anlattığını ben de anlamadım ya. on kere izledim bu videoyu.
Üzerine limon sıkıyorum.
Önce limon sıktım. Arkasından tuz ekleyeceğim. Neden? Çünkü
Lan. Heh. Tuz.
tuz yapışır limonun üzerine ve daha kalıcı olur.
Ha?
Şimdi en son olarak şu kısma biraz daha yağ süreceğim. Bu kısmın da üzerine birazcık karabiber,
Dayı eğlenceli Emre görünce benim de canım çekti, sandviç yaptım. Ne yaptın Arda? Arda sen geri zekalı mısın lan? Sen yok valla senin sıkıntı seviyen başka.
birazcık kırmızı biber, çok az koku vermesi için kekik ve birazcık da sadece orta kısma nane atacağım. Baştaki kısımda tadı bozulmasın ama orta kısımda böyle naneli tat da gelsin diye. Ve ekmek aramız hazır arkadaşlar. Şimdi bunu
Ekmeği düşünmek susattı. Yani, yani yanlış anlamayın, böyle şey olsun diye demiyorum da. Bunu yesen yani on bardak falan bir şey içmen lazım ya yanında.
şimdi bunu ben nasıl yiyeyim? <laughs> Harika bir şey oldu gerçekten. Şöyle göstereyim sizlere.
Şarlatanın parmağı.
Şimdi biz bunu nasıl yemeliyiz? Hemen onu da göstereyim. Tepsimizi şöyle kaydırıyoruz. Ekmeğimizi alalım. Yanına bir bardak. Üzerine de limonata arkadaşlar. Dilerseniz bunun yanına yoğurt ekleyebilirsiniz. Yoğurtla da çok güzel olur ama ben sadece böyle seviyorum. Böyle harika bir tadı var. Şimdi bu güzelliğin tadına bakma vakti. Arkadaşlar selfie çubuğuna taktım. Selfie çubuğuyla çekiyorum şu an kendimi. Ön kameram biraz kötü çekiyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bu güzel ekmek aramızın tadına bakma vakti.
En epik yeri geldi. Damağı yırttı damağı.
<laughs> Bu ekmek arasını yapın. Her ısırdığınız zaman farklı bir
Bu videoyu her seferinde hiç geçmeden bu yüzden izliyorum. Kanalın en büyük yapı taşlarından olma sebebi burası climax'i videonun.
Burası climax'i videonun yani. Burayı izlemek için izliyorum her seferinde şu videoyu.
Bu ekmek arasını yapın. Her ısırdığınız zaman farklı bir tat alacaksınız. Buna söz veriyorum. Ve çok güzel bir tat alacaksınız. Vazgeçilmeziniz olacak. Ben bu ekmek arasını yaklaşık on senedir yapıyorum. Sizlerle de bu yüzden paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Oğlum şu hayaller Nusret, gerçekler ekmek arası basit kumru yapımını nasıl izleyeceğim ben?
Merhaba.
Istıraptan mı bu? <laughs> N T M yeni abone olmuş. Hoş geldin dayıcım. Çok teşekkür ediyorum. İzlemiştik bunu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kumru yapmaya karar verdik. Şimdi bu gördüğünüz ellerimle afiyetle yiyebileceğimiz güzel
Liste dışı. Liste dışı.
bir kumru yapacağım arkadaşlar. Eğer aç karnına bu videoyu sosisler, bunun paketini ben beş liraya satın aldım. Sosis arkadaşlar, kokteyl sosis. Bir tane bundan alıyorsunuz. Evde kaşar varsa kaşar kullanabilirsiniz. Patlayan tost makinesi, korkmayın. Biraz eski olduğu için o yüzden patlıyor. Gördüğünüz gibi böyle ince şekilde sosislerimi dilimliyorum. Tamam, sosislerimin tamamını doğradım arkadaşlar. Şimdi tost makinemi kaldırıyorum.
Gayet güzel oldu.
Çek kameramanım böyle. Tost makinemi daha önceden açmıştım
Kameramanı kendi değil mi oğlum? Kameramanı sol eli değil mi?
arkadaşlar. Çek kameramanım böyle. Tost makinemi daha önceden açmıştım arkadaşlar. Isındı. Sosislerimin tamamını böyle yatay bir şekilde tost makinemin üzerine atıyorum.
Lan kim çekiyor?
Tamam, şimdi tost makinemizin kapağını kapatalım. Sosislerimiz orada pişmeye başlasın. Ben de burada üzerine dileceğim kaşarı keseceğim arkadaşlar. İnce ince iki dilim kaşar keseceğim. Bu bir olsun. Ve bu da iki olsun. Daha sonra burada turşum var. Turşumu da ince ince dilimliyorum.
<laughs> Filetosunu çıkarıyor <laughs> turşu. Allah taşa geçmiş hem de. Turşunun filetosunu çıkar. <laughs>
Turşumuzu da dilimledik. Kaşarımızı da hazırladık. Şimdi sosisimizin pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle bir kontrol edelim. O leziz, çok leziz gözüküyorlar. Pişmeye başlamışlar bile. Çok güzel. Hafif bastıralım ki şöyle birazcık daha güzel güzel pişsinler. Arkadaşlar bu aşamada üstüne birazcık margarin yağı ekleyeceğiz. Şöyle üst kısmına ekleyeceğim. Tekrar bat birazcık da bastıralım. Pişecek halimiz yok. Böyle kullanmaya devam ediyoruz. Kontrol edelim. Bakalım nasıl olmuş. Of, efsane gözüküyor. Gerçekten mükemmel. Bıçağımın arka tarafıyla biraz birleştiriyorum. Şimdi üzerine kaşarlarımı atacağım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Oğlum gülmüyorum, bir şey mi dedim, dalga mı geçtim? Allah Allah, dayı gülme, durumu yok belli ki yazmış. Lan ne dedim amına koyayım ya. Çok böyle deyince yani
Bundan sonra kapağını kapatmıyorum. Kaşarların
chat yapıyor taşşağını, chat geçiyor, ben bir şey demiyorum.
üzerinde kendi kendine erimesini bekleyeceğiz. Ekmeğin sadece bu kısmını alıyorum. Kalan kısmını annem yediğim için arkadaşlar.
<laughs> Ananı sikeyim, çok canım sıkkın. <laughs> Ya şimdi buna ağlayayım mı güleyim mi? Gülme sebebim şu: anana ekmeğin sert tarafını mı ayırırsın amına koyayım yani. Sırf içerik çekeceğim diye <laughs> anasına ağız kesen tarafını ayırıyor ya.
Ekmeğin sadece bu kısmını alıyorum. Kalan kısmını annem yediğim için arkadaşlar. Pek önemsemiyorum açıkçası. Şimdi bu kısmıyla ekmek arası yapacağız kendimize. Gördüğünüz gibi ekmeğimizi de hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz? Ekmeğimiz ısınsın diye ekmeğimizi de tost makinesinin içine koyduk.
Çok az bastırıyorum. Fazla bastırırsam tost ekmek gibi oluyor. O yüzden çok az bir şekilde bastırıyorum. Birazcık şöyle tekleyeceğim. Bu arada tost makinemin sıcaklığı maksimum seviyede. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi sihirbazlık gösterisine hazır mıyız? İşte bu kısım tamamen profesyonelleşmeyle alakalı. Daha ben tam profesyonelleşemedim ama öğrendiğim kadarını sizlere gösteriyorum. Aldığım gibi ters çevirdim. Şu kalanları da alalım. Hop. Böyle sıcak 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 üstüne atıyoruz arkadaşlar. Kaşarımız da tam erime kıvamındaymış. Çok güzel oldu. Ketçabımı da ters çeviriyorum. Üzerine güzelce bol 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 ketçap sıkıyorum. Ketçabın ismi de bol bolmuş.
Çok da bol sıkmadı bu arada, onu söyleyeyim.
Kesin BİM'de satılıyordur. Üzerine birazcık da mayonez sıkıyorum. Harika gözüküyor. Harika koku var. Şimdi üzerine dilim dilim turşuladı, turşularımı koyuyorum. Bunu yedikten sonra arkadaşlar bu atom gibi bir şey zaten. Gün içindeki bütün enerjinizi fullleyebilirsiniz. Kapağını da kapatıyorum.
Birader şu parmağı kim Photoshop yaptı? Belanızı sikeceğim. İnsanlarla taşak. Şu parmağı kim Photoshop yaptı? Direkt belli oluyor. Direkt anladım. Amogus yapmışsınız parmağı.
Kapak dedim ama. Ee, şu an çok
Porsche, Porsche çıktı dayı. <laughs> Magnum çubuğu.
heyecanlıyım, bu yüzden ne söylediğimi bilmiyorum. Tamam, şimdi ekmek aramızı hazırladık. Um, bir kez ısırmak istiyorum. Tabii ki de canınız çekebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'da birçok böyle yemek kanalı var. Ee, bu da yemek kanalında izlediğiniz bir e, yemek videosu gibi düşünün. Yani canınız çekip de eğer bunu yapamazsanız, yani imkanlarınız yoksa çok üzülürüm. O yüzden e, bunu söylemeye ihtiyacı duydum. Şimdi böyle bir tane ısırık alacağım. Isırık değil, ısırık. Artık düzelttim yani.
Helal olsun. Birinci videodan gelen tepkilerden dolayı ıstırık demiyor. Ama biz onun ıstırık demesini sevmiştik. Egoiz, egosizm. Hoş geldin dayıcım. Çok teşekkür ediyorum. Yeni abonemiz olmuş. Ne kadar dayanır? Ne kadar sizce yani?
Şimdi bir tane böyle bir tane ısırık alacağım. Isırık değil, ısırık. Artık düzelttim yani. Şimdi bir tane ısıracağım.
Kanalın yapı taşı bunlar ha. Yani şunu izledikten sonra artık kanalın <laughs> yapı, ta- yapı taşını izlemiş oluyorsunuz, haberiniz olsun.
Bakalım tadı nasıl olmuş.
<laughs> Buna kararlılığa bak. <laughs> Oh. <laughs> Oh. Girdiği triplere bak. <laughs> Sizi ıstıraptan raporlayacağım sizi.
Efsane. Kelimenin tek anlamıyla efsane olmuş. Kesinlikle kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Evinizde kesinlikle bunu yapmalısınız arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hala ücretsizken kanala abone olmayı unutmayın.
Close smell soon.